Gidişat hiç iyi değil.
Öyle olduk böyle.
Sonuçta bunun sebebi millettir. Vermeseydi. Aynen. İnşallah daha da beter olur. İnşallah daha da beter olur. İnşallah. Dileğim odur.
Akıllanırlar mı peki daha beter olursa?
Efendim?
Daha beter olursa akıllanır mı millet?
Akıllanır veya akıllanmaz. İnşallah daha da beter olur. Çok iyi oldu. Ben burada reise hiçbir zaman oy vermemişim. Ama bundan sonra da reise vereceğim ki tam batırsın. Tam batırsın. Biz hak ettik. Hak ettik. Mesela ben reise saygı duyuyorum. Niye saygı duyuyorum? Bu yönetime de saygı duyuyorum. Ama benim yönetim değil. Bu Suriyelilerin başkanıdır. Benim değil. Kazandığında Suriyeliler alkış tuttu. 4 eşiyle beraber gidip reise oy veren kişinin başkanıdır. Benim başkanım değil. Çünkü ben hiçbir zaman oy vermemişim. Ama bundan sonra da oy vereceğim. Daha da batırsın. Çok iyi oldu. İnşallah daha da beter olur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Ekonomi şu an çok kötü değerlendiriyorum. Paranın değeri düştü, alım gücü düştü. Eskiden 200 lira ilk çıktığı dönemlerde 130 dolar alıyorduk. Şimdi en büyük paramız 200 lira. 200 lirayla 7 dolar alıyoruz. Paramız bu kadar. Paramız oldu çöp. 1000 lira olmuş 100 lira, 120 lira. Çocukların artık besleme çantalarına koyacak yumurta yok. Anneler eskiden her çocuğa birer tane yumurta verirken şimdi anneler ne yapıyor biliyor musun? Bir yumurtayı ikiye bölüp iki tane çocuğunun besleme çantalarına veriyorlar. Okul ders saatleri, zil saatleri 20 dakikaya çıktı. Tamam güzel ama hiç çocukların besleme çantalarına bakıp acaba bu çocuklar ne yiyor diye soran oldu mu? Çocuklara yemek verelim dediler. Yok, çocuklara yemek vermeyeceksiniz. Protein almayacaklar. Reddedildi ya, gerçekten anlayamıyorum. Umarım iyi günlere gideriz. Tekrar söyleyeyim. Savaşa hayır.
Alım gücü insanların tamamen bitmiş durumda.
Evet.
Ve ayrıca zaten biliyorsunuz savaşı mavaşı bahane ediyorlar. Yok işte dışarıyı falan. Kesinlikle alakası yok. Türkiye'de gerçekten şu anda düzgün bir yönetim yok. Tarım, hayvancılık hepsi bitmiştir. Tarım ve hayvancılığa önem verseydiler böyle olmazdı bu ülke.
Niye böyle olduk abi? Uçuyoruz, kaçıyoruz. İlk 10 ekonomiye gireceğiz diyorlardı.
Kesinlikle alakası yok. Yandaşlar, yoldaşlar uçuyor. Vatandaşlar yerin dibine doğru. Şu anda tam dibine girecek. Hala bu seçim var mı önümüzdeki seçim? Seçimden sonra daha kötü olacak. Doların 40-45 olması inan ki işlem ama olacakmış yani.
Enflasyon altında ezdirmeyeceğiz diyor Cumhurbaşkanı. Bir de öyle bir açıklama yaptı.
Yıllardır aynı şeyleri söylüyor. Değişen hiçbir şey yok. Değişmez, daha kötü olacak. Halkımızın uyanması lazım. Emekliye yapmış olduğu 3-5 lirayla bak 3-5 lira yaptı. Kaşıkla verip kepçeyle aldı geriye. Şu anda hepsi sürünüyor. Parklarda sağda solda çay bile içemiyorlar. Araplar git her yerde sahillerde, efendime söyleyeyim İstinye'de, Bebek'te, istediği kafelerde, istediği şeylerde gidip 160 liraya, 170 liraya kahve içiyorlar. Bizimkiler de bir tane çayla simit alamıyorlar. Buradan yola çıkalım. Onu gitsin kendi gözleriyle görsünler. Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden şaştığımız süre içerisinde sürünmeye mahkumuz. Onun çizgisinden saç biliyorsun 20 sene oldu, hatta 23 sene. Ve 23 senede başına gelmeyen kalmadı milletin halk olarak. Kendimiz de dahil buna.
Bak uçuyoruz görüyorsun.
Ne oluyor?
<laughs> Tabii.
Ne olacak abi böyle?
Vallahi hiçbir şey olmayacak. Ne olacak?
Millet memnun mu halinden?
Ya millet uyutulmuş bir şekilde memnun yani. Sesi de çıkmıyor. Çıksa da çıkan içeride. Ne yapsın millet?
Peki abi düzelecek miyiz? Ne olacak? Yani
Yok, ben öyle bir şey görmüyorum ben.
düzelmez diyorsun.
Mümkün değil.
Ne olması lazım düzelmesi için?
Bu hükümetin derhal gitmesi lazım. Ama götüremediler. Her türlü <laughs> götüremediler. 6 kişi de götüremedi. Gitmeden bu iş bitmez yani. Bu gitmeden bitmez, mümkün değil. Ya bu durumu bu hale getiren bu ülkeyi nasıl kurtaracak Allah aşkına ya? Kurtarabilir mi ya? Sen bu durumu bu hale getiriyorsun, kurtarmaya çalışıyorsun. Nasıl kurtaracaksın? Sen getirdin. Bu mikrofonu sen bana tutuyorsun değil mi? Sen indirmesen ben kime konuşacağım kaldırıp indirmez? Yani kim kime güvenir?
Bir açıktı Cumhurbaşkanı diyor ki enflasyon altında ezdirmeyeceğiz vatandaşlarımızı diyor.
Ezilenler kim? İsrailliler mi? Biz eziliyoruz. Biz eziliyoruz. Biz eziliyoruz. İsrailler mi eziliyor?
Bir şey diyenler de var ya, millet iş beğenmiyor, her taraf dolu, işte dış mihraklar falan.
Hangi kafayla yaşıyorlar? Ne yiyip ne içiyorlar? Yani anlamış değilim. Yani bu ülkede hangi insana iş verdiğinde çalışmadı? Var mı iş verip de çalışmayan? Ben işe gitmiyorum.
İşte iş beğenmiyorlar diyenler de var abi.
Ben hiç görmedim vallahi. Ben hiç görmedim.
Allah Allah.
İşe gidip de ben beğenmedim. Ya üniversite çocuklar parktayım iş arıyorlar. Nasıl beğenmiyor bu adam? Niye beğenmez? Üniversite çocuğu ya üniversiteye gidiyor. Derse gitmesi gereken çocuk parktayım iş arıyor. Nasıl olacak? Kim diyor bunu? Versin adreslerini gönderelim. Biz onlara çok adam gönderelim. Kimi istiyoruz? Kaç tane istiyorsalar. Verelim gönder. Versinler adreslerini gönderelim. Kaç tane istiyorsalar. Ben dahil giderim ya.
Enflasyon altında ezdirmeyeceğiz vatandaşlarımızı diyor.
Doğru. Evet, bence de ezdirmeyecek. Bence ülke olarak
20 sene daha şans versek Allah'ın izniyle olacak. Yani inancımız tam.
hayır öyle değil şöyle, hayır öyle değil şöyle. Ülkemiz elinden geleni, yani hükümetin elinden geleni yaptığına inanıyorum. Bir de tabii Türkiye'deki yaşanan olaylar sadece Türkiye içi olaylar değil. Tabii yurt dışı olaylarını da göz önüne almak lazım. Dünyayı da bir tekrar bir gözden geçirmek lazım. Ülkelerde ne oluyor gibi diye düşünüyorum. Bir de bunun kalıcı olacağını düşünmemek lazım. Tabii Türkiye'nin de hem sanayi anlamında, savunma sanayi anlamında ve birçok alanda yatırımları da var aynı zamanda. Yani biz ölmüş bitmiş bir durumda değiliz ki Allah'a şükürler olsun.
<laughs> Telefonunu çıkar abi.
Kısa süre içerisinde toparlayacağına inanıyorum yani. Abicim sen sabote etme beni.
Abi sen
Abi telefonunu bak abi bak.
Sen iPhone. Bak vatandaşın iPhone.
Ya, vatandaş iPhone 14 Pro Max kullanıyor.
Evet.
Ekonomi çok iyi.
Ekonomi iyi.
Çok tartışıyoruz. Bu arkadaş geleceğe umutla bakıyor.
Evet.
Ben de geleceğe umutla bakıyorum. <laughs> Ama farklı <laughs> farklı yerlerden bakıyoruz arkadaşlar.
Farklı pencereden bakmak güzel. Bunda bir mahsur yok yani. Ama biz her zaman ortak bir noktada buluşabiliyoruz. Önemli olan budur zaten.
güzel.
Tabii ki.
Tabii abi.
En önemlisi odur. Türkiye'de tabii ki enflasyon var. Tabii ki pahalılık var. Bunu hepimiz biliyoruz. İnkar edemeyiz yani. Ama aması şu. Türkiye güçlü bir ülke. Ve çok daha doğru kararlar alacağına ben canı gönülden inanıyorum.
Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Diyor ki enflasyon altında ezdirmeyeceğiz vatandaşı diyor.
Hiç göremiyor ki, millete yansıtmıyor ki. Ezdirmiyoruz diyor ama her şey Her şey gün gün değişiyor fiyatları. Zam üstüne zam geliyor yani bir gün markete gidiyorsun bir gün farklı bir fiyat, hep zamlı millet geçiniyor yani. Ha bellidir işte, emeklinin hali de belli, askeri ücretli çalışanın hali de belli. Yani bu gidişat iyi bir gidişat değildir. Allah bu milletine yardımcı olsun yani. Biz düzeltmesini istiyoruz yani. Ama biraz zor gözüküyor, görünüyor bu durumda. Her gelen iktidar aynı, bence aynı olmuş yani.
Aynı mı oldu?
Ama bu biraz daha bu başkanlık sistemi sanırım herhalde Türkiye'ye yaramadı. Başkanlık sistemi nasıl geçtiği zaman Türkiye yavaş yavaş çökmeye başladı yani mesela işte millet ekonomi olarak tabii ki yani her şey bir kişinin ağzında olmuyor ki yani.
Ekonomik olarak.
Nereye yetişecek bir kişi? Nereye yetişecek yani? Herkes kendi şu bakan şuranındır, şu bakan şu şeyindir. Yok ne bileyim yani çok değişik şeyler oluyor Türkiye'de yani. Yani şuna yakın, bu buna yakındır, şu buna yakın, şu partiye buna yakındır. Adam İçişler Bakanı başka bir partiye diyor ki oradan sonra öbürü bilmem nerede bir genel müdürdür, yok nerede bir turizm bakanıdır, şu şeye bak. Tarikat mı ne bileyim söyleniyor yani biz görüyoruz, öyle olmaz ki yani. Türkiye'de liyakatli böyle memurlara ihtiyacı vardır. Türkiye'yi öyle kolay bir ülke değildir yani 85 milyon insandır yani. 85 milyonun sorunlarını gidermek için dört dörtlük bir sistem olması lazım yani.
Vallahi savaştan dolayı artık ekonomiyi düşünen kimse yok şu anda.
Evet, savaşı mı düşünüyoruz?
Tabii savaşı düşünüyoruz. Yani ortada savaş varken ekonominin bir anlamı yok.
Peki hani nasıl diyoruz emeklilere de 5000 lira ikramiye verileceğini söylüyor. Cumhurbaşkanı vatandaşı enflasyon altında ezdirmeyeceğiz dedi. Ne dersiniz bununla ilgili?
Vallahi verilsin yani, adamlar çalışmış, hak etmiş. Ya genel olarak sıkıntı yaşadı herkes. Bu sıkıntı bundan sonra yavaş yavaş düzelecek inşallah. Hani var tabii ki var.
Umudumuz var. Düzeleceğine dair.
Tabii ki var. Ama hani
Muhalif vatandaşlar da düzelmez diyorlar bundan sonra.
yok, düzelir. Yavaş yavaş artık hani stoklar çoğaldıkça, ürün çoğaldıkça ne olacak? Satılmayan ürün yavaş yavaş fiyatı düşer. Hani bunun şeyi temel şeyi gerektiren ürünün çoğalması. Ve şu anda zaten insanlar ya kıtlık var tabii, insanlar çok.
Kıtlık mı var şu anda? Niye çoğalmıyor?
Hani pandeminin verdiği bir kıtlık var. 2 ay, 3 ay insanların evde kalması çok büyük bir kıtlık yarattı. O şey değil, çok basit bir şey değil. Herkes evinde oturdu, hani tarlasını ekemeyen oldu, biçemeyen oldu, fabrika çalışmadı, o çalışmadı, bu çalışmadı. Bunlar tabii şeydir, kıtlığa sebep oldu bunlar.
Düzelir diyorsunuz ama siz.
Düzelir, düzelir. Düzelir ama şey olan, kötü olan şey savaş şu anda. Şu savaşın insanları ne bileyim ne olacağı belli değil şu anda.